Merhabalar. Başlıktan da anlaşılacağı üzere bu sunumda hem izdüşüm hem de perspektif uygulaması yapacağız. Görünüşleri tam olarak belirtilmemiş veya eksik bırakılmış bir parçanın önce izdüşümlerini yani görünüşlerini tamamlayacağız. Ardından parçanın izometrik perspektifini çizeceğiz. Birlikte yapmak için uygulama sayfasını açıklamalardaki bağlantıdan indirebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Soru 3 maddeden oluşmakta. Basit bir parçanın soldan görünüşü tam olarak doğru verilmiş. Üstten görünüşte eksik ayrıntılar var. Önden görünüşü ise hiç verilmemiş. Bizden görünüşleri tamamlayıp bu görünüşlerden yararlanarak parçanın 2/1 ölçeğinde izometrik perspektifini çizmemiz isteniyor. Bu uygulamada klasik iz düşürücü ışınları kullanacağız. Bu nedenle önce önden görünüşün yerini belirleyelim. Soldan görünüşten ve üstten görünüşten iz düşürücü ışınlar ile önden görünüşün sağ alt başlangıç noktasını belirleyip 45 derecelik gönye ile epür çizgisini çizelim. Şimdi de önden görünüşün genel sınırlarını soldan ve üstten görünüş sınırlarından iz düşürücü ışınlar ile çizelim. Çizimde soldan görünüş tam olarak verilmiş. O halde bu görünüşten hareket edebiliriz. Önce üstten görünüşte tamamlanmamış açılı kenarların nereye kadar gideceğini belirleyelim. Gönye ile soldan görünüşten epür çizgisine, oradan da üstten görünüşe uzanan bir paralel çizgi bu sınırı belirler. Açılı kenar çizgilerini bu sınıra kadar uzatalım. Böylece üstten görünüşü tamamlamış olduk. Sırada önden görünüşü bulmak var. Önden görünüşün genel sınırlarını biliyoruz. Açılı kenarların üstten görünüşte oluşturduğu yüzeyin köşelerinden önce arkadakilerden başlayarak önden görünüşteki konumlarına iz düşürücü ışınları taşıyalım. Sonra az önce bulduğumuz öndeki noktalarını taşıyalım. Soldan görünüşte bakış doğrultusuna dik yeşil yüzeyin oluşturduğu blok, genişliği boyunca parçanın alt gövdesini oluşturuyor. Diğer mavi yüzeyin oluşturduğu blok ile 90 derecelik açıda kesişiyorlar. Önden görünüşte mavi bloğun ayrıntılarını belirlersek işimiz kolaylaşır. O halde soldan görünüşten yukarıdan aşağıya doğru ilgili ayrıntıları taşıyalım.
Bulduğumuz bu 4 adet köşe noktalarını birleştiren doğrular mavi blok ile yeşil bloğun kesişim kenarlarıdır. Yeşil bloğun ön yüz kenar çizgisini de taşıyalım ve önden görünüşteki ayrıntıları bitirelim. Çizimi taslak olarak ince çizgilerle tamamlamış olduk. Gereksiz uzantıları keskin kenarlı silgi ile silelim ve ana çizgileri koyulaştıralım. Böylece görünüşleri tamamladık. Şimdi de parçanın izometrik perspektifinin çizimine geçebiliriz. Perspektif için görünüşleri buraya alalım. Siz zaten aynı sayfadasınız. Boyutlardan yararlanacağız. Önce parçanın genişlik, yükseklik ve derinlik boyutlarını ölçelim ve bir yere not edelim. Soruda parçanın izometrik perspektifi ancak 2/1 ölçeğinde çizilmesi isteniyordu. İzometrik perspektifte parçanın konumu adı üzerinde eş açılı olarak boyutlar da her doğrultuda gerçek uzunlukta çiziliyor. O halde perspektif görünüşü 2/1 ölçekte yani 2 kat büyüklükte çizeceğimize göre ölçtüğümüz boyutları da her doğrultuda 2 ile çarpmamız gerekecek. O halde başlangıç noktasından itibaren genişlik, yükseklik ve derinlik doğrultularını 30, 60, 90 derecelik gönye ile ince çizgilerle çizelim. Boyutlar hesapladığımız boyutlardan biraz uzun olsun. Başlangıç noktasından itibaren ilgili değerleri bu doğrultularda işaretleyelim. Önce yükseklik doğrultularını tamamlayalım. Sonra genişlik doğrultusunu çizelim. Ardından derinlik doğrultusunu çizerek bloğun ön ve sol yan yüzlerini belirleyelim. Diğer kenarları ilgili doğrultulara paralel çizgiler çizerek ana bloğun izometrik görünüşünü tamamlayalım. Oluşturulan bu bloğun derinlik doğrultusuna dik yüzeyi önden görünüşü, genişlik doğrultusuna dik yüzeyi soldan görünüşü ve yükseklik doğrultusuna dik yüzeyi ise üstten görünüşünü temsil eder. Bu durumda görünüşleri ilgili yüzeylere yerleştirilmiş gibi düşünerek hareket edebiliriz. Soldan görünüşte parçanın profili net olarak görülüyor. O nedenle bu görünüşe profil görünüş deniliyor. Yeşil renkli işaretlediğim bu yüzey parçanın genişliği boyunca aynı formda devam ediyor. Buradan hareket edebiliriz. Önce boyutları ölçelim ve iki katını almayı unutmayalım. Bu değerleri ilgili kenarlar üzerinde işaretleyelim. Birer küçük nokta koyalım. Bu iki noktayı birleştirerek eğimli yüzeyin kenar çizgisini çizelim.
Bundan sonra paralel izdüşüm kuralı gereği bulduğumuz noktalardan genişlik doğrultusuna paraleller çiziyoruz. Önce ön yüz kenarını, devamında arka yüzey kenarını çiziyoruz. Köşe sınırını belirten kenarını da aşağıya doğru uzatalım ve diğer kenarı da çizelim. Alt bloğu tamamlamış olduk. Şimdi üstten bu eğimli bloğa bağlanan mavi ile işaretlediğim kenarları açılı bloğun çizimini yapalım. Üst düzlemde çalışacağız. İkizkenar yamuk şeklindeki bu parçanın en geniş kısmının ölçüsünü alalım ve kenar üzerinde tam ortaya yerleştirelim. Bu arada boyutları 2 ile çarpıyoruz, unutmayalım. Ardından bu bloğun ön yüz kenarının konumunu tespit için derinlik ölçüsünü alalım ve derinlik kenarına bir işaret koyalım. Bloğun ön yüz kenarı buradan genişlik doğrultusunu çizeceğimiz çizgi üzerinde olacak. Şimdi bu kenarın genişliğini ölçelim. Değeri 2 ile çarpalım ve ilgili kenar üzerinde tam ortaya gelecek şekilde işaretleyelim. Bulduğumuz bu köşe noktalarını birleştirerek üst yüzeyi ve konumunu belirleyelim. Gereksiz bazı çizgileri silelim ve çizimi daha net görelim. Yüzeyin köşelerinden yükseklik doğrultusundaki kenarlarını belirlemek üzere yardımcı çizgileri aşağıya doğru çizelim. Arkadaki bu kenar görünmeyecek ama yine de çizelim. Ön yüzeyin iki kenar çizgisini de uzatalım. Şimdi iki bloğun kesişim yani ara kesit kenarlarını bulmamız gerekiyor. Eğimli yüzey üzerinde 4 köşe var. Arkadaki ikisinin yerleri belli. Diğer ikisi mavi bloğun ön yüzü üzerinde. Bize yükseklik ölçüsü lazım. Üst yüzeyden itibaren değerleri ölçebiliriz. Bunu çizdiğimiz ön yüz kenarı üzerinde işaretleyelim ve diğer kenara taşıyalım. Artık dört köşenin yerini de biliyoruz. Aynı yüzey üzerindeki köşeleri birbirine bağlayarak kenarları oluşturalım. Bir kenar görünmeyecek ama yine de çizelim. Gereksiz çizgileri keskin köşeli silgimiz ile siliyoruz. Perspektif çizimde zorunlu olmadıkça görünmeyen kenarlar gösterilmez. Onları da kaldıralım. Görünen kenarları koyulaştırıyoruz. Bu uygulamanın da sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Herkese kolaylıklar dilerim.